iki bin yirmi iki yılında Londra Milli Arşivi'nde çalışan tarihçi doktor Margaret Thompson beklenmedik bir belgeyle karşılaştı. Kral beşinci Henry'nin gizli istihbarat dosyalarında Fransız sarayına yerleştirilen İngiliz casusun raporları bulunmuştu. İlk rapor şok ediciydi. Kral altıncı Charles gelini Marie d'Anjou'ya uygunsuz yaklaşım sergiliyor. Orman kampında zorla yakınlaşma girişimleri tespit edildi. Bu zayıflık Fransa işgali için mükemmel fırsat sunuyor. Bu belgeler altı yüz yıldır İngiliz devlet sırları arasında saklanmıştı. Bu ilk rapor sadece başlangıçtı. Çünkü aynı dosyada bulunan diğer istihbarat belgeleri bir kralın geliniyle yaşadığı çarpık ilişkinin çok daha karanlık detaylarını içeriyordu. Raporları yazan kişi kod adı Corbeau olan İngiliz casusuydu. Fransız sarayında rahip kılığında görev yapan bu adam tüm kraliyet skandallarını Henry V'ye bildiriyordu. İlk raporun başında şu satırlar yazıyordu. Majeste, Fransız kralının aklı tamamen karışmış durumda. Gelinine olan sapık arzuları onu kontrolsüz hale getirdi. Bu durumu kullanırsak Fransa'yı kolayca yeneriz. Ve bu hikaye sadece bir aile skandalı değildi. Aynı zamanda Fransa'nın İngiltere'ye yenilmesinin gerçek sebebiydi. Çünkü altıncı Charles'ın yarattığı kaos ülkenin savunmasını çökertecekti. Bu şok edici İngiliz istihbarat belgelerine ve altıncı Charles'ın karanlık obsesyonuna dalmadan önce tarihin gizli kalan yüzlerini öğrenmekten hoşlanıyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı düşünün. bin dört yüz on beş yılında Kral altıncı Charles, Delisi Charles, Delisi Charles lakabıyla anılmaya başlanmıştı. Zihinsel bozukluklarla mücadele eden bu kral, aklını tamamen kaybettiği dönemlerde korkunç şeyler yapıyordu. Corbeau'nun raporlarında kralın bu dönemdeki hali dehşet verici şekilde betimlenmiş. Fransız kralı günlerce konuşmuyor, sonra aniden bağırıp çağırmaya başlıyor. Kendini cam zannettiği günler var, kırılmamak için hareket etmiyor. En tehlikeli yanı kadınlara karşı kontrolsüz arzular duyması. Château de Vincennes'teki saray artık gerçek bir tımarhane görünümündeydi. altıncı Charles'ın çılgınlık nöbetleri sırasında kimse ona yaklaşamıyordu. Ama bu nöbetler geçtiğinde çok daha tehlikeli hale geliyordu. Ve tam bu dönemde saraya çok özel bir güzellik gelecekti. En çarpık yanı altıncı Charles'ın çılgınlık dönemlerinde bile siyasi zekasının yerinde olmasıydı. İngilizlerle savaş stratejileri kurabiliyordu ama kişisel arzularını kontrol edemiyordu. Henry V'in casusları bu durumu çok yakından takip ediyorlardı.
Kral deliç ama tehlikeli şeklinde raporluyorlardı. Ve bin dört yüz on altı yılında Marie d'Anjou'nun saraya gelişi her şeyi değiştirecekti. bin dört yüz on altı yılında on altı yaşındaki Marie d'Anjou, Dauphin Louis'le evlenmek üzere Vincennes Sarayı'na geldi. Altın sarısı saçları, yeşil gözleri ve zarafetiyle sarayın tüm erkeklerinin dikkatini çekiyordu. Marie'nin güzelliği sadece Dauphin'i değil, aynı zamanda kayınpederini de büyüleyecekti. Bu şok edici gerçeklerin devamını merak ediyor ve tarihin diğer kirli sırlarını öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu tür gerçekler her gün ortaya çıkmıyor. Şimdi Kral altıncı Charles'ın hikayesinin en kritik noktasına geliyoruz. Corbeau'nun o dönemdeki gözlemleri şöyle. Genç gelin Marie çok güzel ve zeki bir kız. Dauphin ona çok aşık ama kral da kızın bu güzelliğini fark etti. Tehlikeli işaretler görüyorum. Marie d'Anjou, Anjou hanedanlığından geliyordu ve mükemmel eğitim almıştı. Şiir yazabiliyor, müzik çalabiliyor ve siyaset anlayışı vardı. Bu yetenekleri onu sadece güzel değil, aynı zamanda etkileyici yapıyordu. Dauphin Louis genç karısına çok düşkündü. Onunla uzun sohbetler yapıyor, birlikte şarkı söylüyor ve mutlu bir evlilik sürdürüyorlardı. Ama altıncı Charles'ın Marie'ye olan ilgisi çok yakında normalin dışına çıkacaktı. bin dört yüz on altı yılının sonbaharında altıncı Charles'ın Marie d'Anjou'ya olan ilgisi şüphe uyandıracak boyuta geldi. Sürekli geliniyle konuşmak istiyor, ona özel hediyeler veriyor ve yanında tutmaya çalışıyordu. Bu ilgi sadece kayınpeder sevgisi değildi, çok daha karanlık niyetler taşıyordu. İngiliz casusunun raporlarında bu dönemin detayları endişe verici. Kral Marie ile çok yakından ilgileniyor. Onu sürekli öpüyor, sarılıyor ve "sen en güzel hazinem" diyor. Dauphin bu durumdan rahatsız ama babaya karşı çıkmaya cesaret edemiyor. En dikkat çekici davranışı altıncı Charles'ın Marie'yi özel dairelerine davet etmeye başlamasıydı. "Sana özel şeyler göstermek istiyorum" diyerek onu tek başına çağırıyordu. Bu özel görüşmelerde neler yaşandığını tam olarak bilmek mümkün değildi. Ama Marie'nin bu buluşmalardan sonra hep kaygılı ve üzgün dönmesi dikkat çekiciydi. Ve Marie artık kayınpederinden kaçınmaya başladı. Marie'nin davranışları değişmeye başlamıştı.
Eskiden altıncı Charles'la sohbet etmeyi severken şimdi ondan uzak durmaya çalışıyordu. Kral yanına geldiğinde gerginleşiyor ve hemen kaçış yolu arıyordu. Çünkü altıncı Charles'ın aklında çok daha büyük bir plan vardı. bin dört yüz on yedi yılının ilkbaharında altıncı Charles şok edici bir teklif yaptı. Marie d'Anjou'yla özel bir avlanma gezisi düzenlemek istediğini açıkladı. Bu teklif sarayda büyük şüphe uyandırdı. Bu avlanma teklifi masum görünüyordu ama gerçek amaç çok farklıydı. Corbeau'nun acil raporunda bu teklifin detayları geçiyor. Kral Marie ile yalnız avlanmaya gitmek istiyor. Ona avcılığı öğreteceğim diyor ama gerçek niyeti belli. Dauphin çok endişeli ama karşı çıkamıyor. altıncı Charles'ın planı çok detaylıydı. Forêt de Vincennes'e küçük bir grup halinde gidecek, orada kamp kuracak ve geceyi dışarıda geçireceklerdi. Bu şekilde Marie ile tek başına kalma fırsatı bulacaktı. En sinsi yanı bu geziye Dauphin Louis'i de davet etmesiydi. Bu şekilde şüphe çekmeyecek ve aile gezisi görünümü verecekti. Marie bu geziye katılmak istemiyordu ama seçeneği yoktu. Marie avlanma fikrinden hiç hoşlanmıyordu. Ormanda gecelemeyi, çadırlarda kalmayı ve özellikle kayınpederiyle bu kadar yakın mesafede bulunmayı istemiyordu. Ama kraliyet protokolüne göre kralın teklifini reddetmek mümkün değildi. Mecburen katılım sözü vermek zorunda kaldı ve sonunda o korkunç av gezisi gerçekleşecekti. bin dört yüz on yedi yılının Mayıs ayında av partisi Forêt de Vincennes'e doğru yola çıktı. Grup küçüktü. altıncı Charles, Marie d'Anjou, Dauphin Louis, birkaç saray görevlisi ve av köpekleri. Bu masumane görünen av gezisi Fransız kraliyet ailesinin en karanlık skandalına dönüşecekti. İngiliz casusunun raporlarında yolculuğun başlangıcı şöyle anlatılıyor. Av partisi sabah erkenden yola çıktı. Kral çok keyifli görünüyordu ama Marie endişeli ve sessizdi. Dauphin durumdan rahatsız ama babaya karşı gelemiyordu. Orman yolculuğu boyunca altıncı Charles sürekli Marie'nin yanında at sürüyor, onunla konuşmaya çalışıyor ve bu gece çok eğlenceli olacak gibi ima dolu sözler söylüyordu. Marie ise kocası Dauphin'in yanında kalmaya çalışıyor, kayınpederiyle tek başına kalmamak için çaba gösteriyordu. Ama altıncı Charles'ın planları çok daha sinsiydi. Öğle molasında altıncı Charles, Dauphin'i özel görüşme bahanesiyle Marie'den uzaklaştırdı.
Bu kısa süre zarfında Marie'ye yaklaşıp "Bu gece seninle özel konuşacağız" dedi. Bu tehdit Marie'yi dehşete düşürdü. Artık kayınpederinin gerçek niyetlerini anlamıştı. Ve akşam olduğunda kampın kurulması felaket dolu gecenin başlangıcı olacaktı. Akşam vakti ormanın derinliklerinde kamp kuruldu. Üç çadır dikildi. Altıncı Charles için büyük kraliyet çadırı, Dauphin ile Marie için orta boy çadır ve hizmetçiler için küçük çadır. Bu çadır düzeni altıncı Charles'ın planının bir parçasıydı. Corbeau'nun o gecenin kayıtları rahatsız edici. Kamp kurulumunda kral çok dikkatli davrandı. Kendi çadırını Marie'nin çadırına en yakın yere kurdurdu. Dauphin'i ise güvenlik bahanesiyle daha uzağa yerleştirdi. Akşam yemeği ateş başında yenildi. altıncı Charles sürekli Marie'ye şarap ikram ediyor, ona yakın oturmaya çalışıyor ve elini tutma bahaneleri arıyordu. En rahatsız edici anı altıncı Charles'ın Marie'nin kulağına eğilerek "Gece seni ziyaret edeceğim" fısıldamasıydı. Bu sözler Marie'yi titretmişti. Marie kocasına bu durumu anlatmaya çalıştı. Marie, Dauphin'e kayınpederinin tehditkar davranışlarını anlatmaya çalıştı. Ama Dauphin hem babasına saygısından hem de durumun ciddiyetini kavrayamadığından Marie'yi ciddiye almadı. "Babam yaşlı ve hasta, kastettiğini sanmıyorum" diyerek Marie'yi sakinleştirmeye çalıştı. Ama altıncı Charles'ın gerçek planları çok yakında ortaya çıkacaktı. Gece yarısına yakın herkes çadırlarına çekildi. altıncı Charles sabırla bekledi ve Marie'nin çadırına gitmeye hazırlandı. Artık hiçbir şey onu durduramayacaktı. Corbeau'nun son kayıtlarında şu endişeli satırlar geçiyor. Kral gece yarısını bekliyor ve Marie'nin çadırına gitmeyi planlıyor. Bu durum sadece kraliyet skandalı değil, aynı zamanda Fransa'nın İngiltere karşısında zayıf düşmesine yol açacak. Henry beş bu durumu öğrenirse büyük avantaj elde edecek. Gece yarısı altıncı Charles sessizce çadırından çıktı ve Marie'nin çadırına doğru ilerledi. Ateş sönmüştü, orman sessizdi ve herkes uyuduğunu sanıyordu. Bu gece Fransız kraliyet tarihinin en karanlık gecesi olacaktı. Corbeau'nun gece raporlarında o anın detayları dehşet verici. Kral Marie'nin çadırına girdi. Kız uyandığında çığlık atmaya çalıştı ama kral ağzını kapattı. "Sesini çıkarma, ben senin kralınım" dedi ve zorla yaklaştı. Marie direnmeye çalıştı ama altıncı Charles çok güçlüydü.
"Sen artık benim olacaksın" diyerek onu çadır zeminine itti. Bu sırada Dauphin Louis derin uykudaydı. Marie'nin boğuk çığlıklarını duymadı. Hizmetçiler ise kralın öfkesinden korkarak müdahale etmeye cesaret edemediler. En acı verici yanı Marie'nin çaresizce yardım beklemesiydi. altıncı Charles'ın çılgınlık nöbeti zirve yapmıştı. "Ben Fransız kralıyım, istediğimi alırım" diye homurdanarak Marie'yi kontrol altında tuttu. Bu zorla alma sahnesi yaklaşık bir saat sürdü. Sonunda altıncı Charles kendi çadırına döndü ve Marie çadırda ağlayarak yalnız kaldı. Sabah erkenden Marie dayanamadı ve ormanda kaçmaya karar verdi. Çadırdan sessizce çıkıp ormanın derinliklerine doğru koşmaya başladı. Bu kaçış girişimi Marie için daha büyük tehlikelere yol açacaktı. İngiliz casusunun sabah raporlarında Marie'nin hali şöyle betimlenmiş. Genç kadın tamamen çılgın halde orman yollarında koşuyordu. Giysileri yırtık, saçları dağınık ve gözlerinden yaşlar akıyordu. Marie herhangi bir yön duygusuna sahip değildi. Sadece kaçmak istiyordu ama Vincennes ormanı çok büyüktü ve yolunu kaybetmişti. Yaklaşık iki saat sonra yorgunluktan bir ağacın altına çöktü. Artık ne yapacağını bilmiyordu. Saraya dönerse altıncı Charles'la yüzleşmek zorunda kalacak, ormanda kalırsa açlık ve vahşi hayvanlarla mücadele edecekti. Ve tam bu sırada korkunç av sesleri duyuldu. altıncı Charles, Marie'nin kaçtığını fark edince büyük öfkeye kapıldı. Derhal avcılarını ve av köpeklerini görevlendirerek onu bulmaya başladı. Bu kovalama sahnesi av partisinin en dehşet verici anı olacaktı. Corbeau'nun kayıtlarında bu kovalama şöyle anlatılıyor. Kral çok öfkelidir, o benim malım, onu bulun diye bağırarak köpekleri Marie'nin kokusuna sürdü. Sanki kaçak bir suçluyu kovalıyorlar. Av köpekleri Marie'nin izini çabucak buldu. Ormanın yankıları köpek havlamaları ve avcıların sesleşmeleriyle doldu. Marie bu sesleri duyduğunda panik içinde koşmaya devam etti. Ama köpekler çok daha hızlıydı ve kısa sürede yaklaştılar. Marie sonunda yakalandı ve geri getirildi. Marie'yi bulan avcılar onu zorla kampa geri getirdi. altıncı Charles onu görünce hem öfkeli hem de memnundu. Bir daha kaçmaya kalkışma diye tehdit etti. Bu dönüşten sonra Marie üzerindeki baskı daha da artacaktı. Kamp toplanıp saraya dönüş hazırlıkları başladığında altıncı Charles, Marie'yi tek başına çekerek çok net tehditlerde bulundu. Bu yaşadıklarımızı kimseye söyleyemezsin. Söylersen seni ve Dauphin'i öldürürüm.
Bu tehdit Marie'yi tamamen susturdu. Artık kimseyle konuşmuyor, sadece ağlıyor ve kendini çadırına kapatıyordu. Saraya dönüş yolculuğu boyunca Dauphin Louis karısındaki bu değişimi fark etti ama nedenini anlayamadı. "Orman gezisi seni yordu galiba," diyerek durumu geçiştirmeye çalıştı. Ama bu sır uzun süre saklanamayacaktı. Saraya döndükten sonra Marie'nin davranışları tamamen değişti. Artık konuşmuyor, gülmüyor ve sürekli kaygılı görünüyordu. Bu değişim Dauphin Louis'i endişelendirmeye başladı. Bu değişim sadece başlangıçtı. Çünkü altıncı Charles'ın çılgınlık nöbetleri daha da artacaktı. Corbeau'nun saray dönüşü sonrası raporlarında aile içi gerilim açık şekilde betimlenmiş. Marie artık eski hali değil, sürekli ağlıyor ve kimseyle konuşmak istemiyor. Dauphin çok endişeli ama ne olduğunu çözemiyor. En rahatsız edici yanı altıncı Charles'ın Marie'ye olan davranışlarında hiç değişiklik olmamasıydı. Hala ona yaklaşmaya çalışıyor, özel görüşmeler talep ediyordu. Dauphin babası ile Marie arasında garip bir atmosfer olduğunu fark etmeye başladı ama doğrudan suçlayacak cesareti yoktu. Çünkü altıncı Charles daha büyük planlar yapıyordu. bin dört yüz on sekiz yılından itibaren altıncı Charles'ın çılgınlık nöbetleri daha sık ve şiddetli hale geldi. Marie ile yaşadığı olaydan sonra zihinsel dengesi tamamen bozulmuştu. Bu çılgınlık nöbetleri Fransa'nın İngiltere karşısında savunmasız kalmasına yol açacaktı. İngiliz casusunun raporlarında kralın bu dönemdeki hali şöyle betimlenmiş. Fransız kralı artık günlerce konuşmuyor, sonra aniden Marie'nin adını bağırmaya başlıyor. O benim diye tekrarlayıp durduğu oluyor. Bu çılgınlık nöbetleri sırasında altıncı Charles siyasi kararlar alamıyor, generalleriyle toplantı yapamıyordu. Ülke yönetimi tamamen durmuştu. Henry beş bu durumu çok yakından takip ediyordu. Fransız kralının çılgınlığının artması İngiliz saldırısı için mükemmel zamanlama sunuyordu. Ve sonunda İngiliz saldırısı başladı. bin dört yüz on dokuz yılında Henry Pitt, Fransız kralının zayıflığını fırsat bilerek büyük saldırıya geçti. altıncı Charles'ın zihinsel çöküşü ülkeyi savunmasız bırakmıştı. Bu saldırı Marie skandalının dolaylı sonucuydu. Corbeau'nun son raporlarında şu stratejik analiz geçiyor. Kral Marie obsesyonu yüzünden devlet işlerini ihmal etti. Bu durum İngiltere'ye büyük avantaj sağladı. Henry V'in zaferi büyük ölçüde Fransız kralının çılgınlığından kaynaklandı. Fransız generaller ne yapacaklarını bilmiyordu. Kral altıncı Charles savaş kararları alamıyor, sadece Marie'yi düşünüp duruyordu.
Bu kaos ortamında İngilizler hızla Fransa topraklarına yayıldı. Paris tehdit altına girdi ve sonunda trajik son geldi. bin dört yüz yirmi iki yılında altıncı Charles gizemli bir şekilde öldü. Resmi açıklama ruhi hastalık olsa da gerçek sebep yaşadığı skandalın vicdan azabıydı. Bu ölümle birlikte korkunç sırlar gün yüzüne çıkacaktı. Ölümünden sonra altıncı Charles'ın özel eşyaları arasında Marie'ye yazdığı çok sayıda mektup bulundu. Bu mektuplar obsesyonunun boyutlarını gösteriyordu. Mektuplardan birinde şu satırlar yazıyordu. Marie, sen benim en değerli hazinemsin, o orman gecesi yaşadıklarımız aşkın en saf haliydi. Sen her zaman benim olacaksın. Bu mektuplar Marie'yi yeniden travmaya soktu. Artık kralın obsesyonunun ne kadar derin olduğunu anlıyordu. Dauphin Louis bu mektupları okuduğunda dehşete düştü. Babasının karısına yaptıklarını öğrenmek onu yıkıma uğrattı. Doktor Margaret Thompson'ın iki bin yirmi ikide keşfettiği İngiliz istihbarat belgeleri bu trajik hikayeyi tam olarak ortaya koydu. Corbeau'nun cesaretle kaydettiği gerçekler altı yüz yıl sonra gün yüzüne çıkmış oldu. Bu keşif sadece tarihi bir skandal değil, güç istismarının nasıl ülkeleri yıkabileceğinin dramatik örneği. Doktor Thompson'ın araştırması şu sonuca varıyor. altıncı Charles'ın hikayesi, kişisel obsesyonların nasıl politik felaketle sonuçlanabileceğinin en acı örneği. Marie skandalı Fransa'nın İngiltere'ye yenilmesinin dolaylı sebebi oldu. altıncı Charles'ın hikayesi, gücün kötüye kullanılmasının sadece bireysel değil, toplumsal felaketlere de yol açabileceğini gösteriyor. Marie d'Anjou yaşadığı travmayı asla unutamadı ama güçlü kaldı. Sonraki yıllarda Fransa'nın yeniden inşasında önemli rol oynadı. Bu hikaye günümüzde de güç istismarına karşı mücadele eden herkese umut veriyor. Zulüm er ya da geç son bulur ve adalet yerini mutlaka bulur. Bu zulüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.